Günde birkaç fincan içtiğiniz kahvenin yaş aldıkça cinsel sağlığınızı nasıl etkilediğini ya da sabahları sizi canlandıran bu içeceğin gece uykunuzu nasıl bozduğunu. Peki ya testosteron seviyenizi, kalp damar sağlığınızı, erkekliğinizin temelini oluşturan o derin biyolojik dengeyi nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Bugün konuşacağımız konu yaşlılıkta erkek sağlığını doğrudan etkileyen ama çoğu zaman göz ardı edilen bir alışkanlık: kahve. Kahve çoğu erkek için sıradan bir içecek. Sabah rutininin vazgeçilmezi. Güne enerjik başlama aracı. Ancak elli yaş üzerindeki pek çok erkek kahvenin etkilerini yeterince sorgulamıyor. Oysa bu içeceğin düzenli tüketimi vücut üzerinde derin etkiler bırakabiliyor. Özellikle de cinsel sağlık üzerinde. Bugün size bir seksolog ve doktor olarak yıllardır biriktirdiğim gözlemlerden, bilimsel verilerden ve hastalarımın yaşadıklarından bahsedeceğim. Çünkü kahve gibi günlük alışkanlıkların özellikle ileri yaşlarda cinsellik üzerindeki etkisi sandığınızdan çok daha fazla. Dolaşım sistemi, hormon dengesi, uyku kalitesi, tüm bunlar kahveyle bağlantılı. Bu da doğrudan sertleşme gücünü, arzuyu ve cinsel performansı etkiliyor. Eğer yaşınız ilerledikçe yatakta eski gücünüzü kaybettiğinizi hissediyorsanız, bunun nedenlerinden biri kahve olabilir. Kahve dünya genelinde en çok tüketilen içeceklerden biri. Sabah uyanınca ilk iş olarak içilir. Uykusuzken ayakta tutar, zinde hissettirir. Ancak her şeyde olduğu gibi kahvede de doz önemlidir. Fazlası vücutta beklenmedik sorunlara yol açabilir. Kahvenin en bilinen etkisi sinir sistemini uyarmasıdır. Daha uyanık, daha dikkatli hissedersiniz. Ancak bu enerji artışı bazı bedellerle gelir. Özellikle yaşlı erkeklerde. Kahvenin ilk etkilediği sistemlerden biri dolaşımdır. Sertleşmenin sağlıklı olabilmesi için cinsel bölgeye yeterli kan akışı gerekir. Bu da damarlardan geçer. Ancak kahve, kafein yoluyla tansiyonu yükseltir. Bu geçici bir artıştır. Ama yaşlı erkeklerde bu durum kalıcı sorunlara dönüşebilir. Yaşlandıkça damarlar sertleşir, esneklik azalır. Bu da kanın rahat akmasını zorlaştırır. Kahvenin tansiyonu artıran etkisiyle birleşince cinsel bölgeye ulaşması gereken kan oraya ulaşamaz. Bu da ereksiyon kalitesini bozar. Bunu bir hastam üzerinden anlatayım. Yıllarca bolca kahve içmişti. Ereksiyonlarında zayıflama olduğunu fark etti. Başta yaşlanmaya bağladı. Ancak yapılan testler aşırı kahve tüketiminin dolaşımı olumsuz etkilediğini gösterdi.
Cinsel bölgedeki kan akışı yavaşlamıştı. Bu da sertleşme sorununa neden oluyordu. Kahve tansiyonu yükselttiği için yaşla birlikte yıpranan damarlar üzerindeki baskıyı artırır. Bu da cinsel organlara ulaşması gereken kanın azalmasına neden olur. Zamanla bu durum kalıcı hale gelir. Cinsel hazzı azaltır, tatmini düşürür. Kahve sadece dolaşımı etkilemez. Hormonları da etkiler. Erkeklik hormonu olan testosteron yaşla birlikte azalır. Ancak kahve bu süreci karmaşık hale getirebilir. Çünkü kafein testosteronu geçici olarak yükseltebilir. İlk bakışta bu iyi bir şey gibi görünür. Ancak vücut bu geçici artışı dengelemek ister. Bu da uzun vadede doğal testosteron üretiminin azalmasına neden olabilir. Sonuç: azalan cinsel istek, zayıflayan performans, düşen libido. Pek çok hastam son yıllarda cinselliğe ilgisinin azaldığını söylüyor. Sebebini bulamıyorlar. Ama detaylı incelemelerde görüyoruz ki uzun yıllar süren yoğun kahve tüketimi bu ilgisizliğin arkasındaki nedenlerden biri olabiliyor. Testosteronun düşmesi sadece cinsel arzuyu değil, ruh halini de etkiler. Erkek kendini yetersiz hisseder. Motivasyonu düşer. Özgüveni azalır. Bu da yatakta yaşanan her sorunu daha da büyütür. Kahvenin en az bilinen ama en önemli etkilerinden biri de uykudur. Kafein bir uyarıcıdır. Uykuya geçişi zorlaştırır. Uyku bölünür. Kalitesi düşer. Oysa derin uyku testosteron üretimi için elzemdir. Vücut gece boyunca hormon üretimini sürdürür. Ancak uyku kesintiye uğrarsa bu süreç sekteye uğrar. Sonuç? Daha az testosteron, daha az enerji, daha az cinsel istek. Birçok erkek uzun yıllar boyunca yüksek miktarda kahve tüketip uykusuzluk şikayetiyle gelir. Sürekli yorgundurlar. Sabahları kalkmakta zorlanırlar. Bu yorgunluk doğrudan cinsel performansı etkiler. Uyku eksikliği yalnızca arzuyu azaltmaz. Bedensel yorgunluk, zihinsel bulanıklık ve duygusal tükenmişlik yaratır. Bu da partnerle olan yakınlığı olumsuz etkiler. Yatak odasında hissedilen o keyif zamanla kaybolur. Kahvenin bir diğer etkisi de kalp ve damar sağlığı üzerindedir. Fazla kahve kolesterolü yükseltebilir. Damarlarda sertleşmeye neden olabilir. Bu da yaşlı erkekler için ciddi bir risktir.
Cinsel organların sağlıklı çalışabilmesi için damarların açık olması gerekir. Ancak damarlar tıkandığında ya da daraldığında bu bölgeye yeterli kan ulaşamaz. Bu da sertleşme sorunlarına neden olur. Çoğu zaman bu durum fark edilmez. Ama cinsel performansta düşüş yaşandığında kökeninde dolaşım ve damar sağlığı yatar. Kahve tüketimi bu tabloyu daha da kötüleştirebilir. Hayatında düzenli egzersiz yapan, sağlıklı beslenen ama cinsel isteği azalan erkeklerin durumu sıklıkla kahveyle ilişkilidir. Çünkü kahve sistemik olarak tüm vücudu etkiler. Kalbi, beyni, damarları, hormonları. Psikolojik etkileri de azımsanamaz. Kahve zihni uyarır, uyanıklık sağlar. Ama fazlası kaygıyı artırır. Ellerde titreme, huzursuzluk, içsel baskı yaratır. Bu da cinsel yaşamı olumsuz etkiler. Anksiyete, cinsel hazzın en büyük düşmanıdır. Kahve ise anksiyeteyi tetikleyebilir. Bu da performans kaygısına, özgüven eksikliğine ve sonunda cinsellikten uzaklaşmaya yol açar. Çoğu erkek bu döngünün farkında bile değildir. Kahve içtikçe huzursuzluk artar. Yatakta kendine güven azalır. Bu da başarısız deneyimlere ve daha fazla strese yol açar. Peki çözüm ne? Kahveyi tamamen bırakmak mı? Hayır. Tavsiyem dengeli tüketim. Günde bir iki fincan yeterlidir. Akşam saatlerinde kahveden kaçınmak uyku kalitesini artırır. Bu da dolaylı olarak cinsel sağlığı iyileştirir. Kahve düşman değildir. Ama fazlası dost değildir. Özellikle elli yaş üstü erkekler için. Sonuçta her şey sizin elinizde. Vücudunuzu dinleyin, alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Cinsellikle ilgili fark ettiğiniz değişikliklerde bir uzmana danışın. Yaş aldıkça bedeninize gösterdiğiniz özen daha da önem kazanır. Kahve günlük rutininizin bir parçasıysa onunla sağlıklı bir ilişki kurun. Sınırları bilin. Etkilerini anlayın. Vücudunuza kulak verin. Bu videoyu ihtiyacı olanlarla paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi sen de günde kaç fincan kahve tükettiğini yorumlarda bizimle paylaş, bunun hakkında tartışalım. Ve aşağıda katıl bölümünden kanalımıza üye olabilir, size özel içerikleri izleyebilirsiniz. Çünkü burada her yaşta sağlıklı bir cinsel yaşam için konuşmaya, anlatmaya ve destek olmaya devam edeceğiz.